Abi, hani gitmeyecektin?
Damla.
Hani bana söz vermiştin? Hani gitmeyecektin, beni yalnız bırakmayacaktın?
Ama abicim biz konuştuk bunları.
Ya konuştuk ama ben ikna olmadım ki. Biz daha annemizi babamızı yeni kaybettik. Sen dağ bayır gezeceğim diyorsun. Ben anlamıyorum, aklım almıyor benim.
Bak, benim Umut'la gerçek bir baba oğul olabilmek için buna ihtiyacım var.
Ya tamam ol. Ya burada ol. İlla ki bunun için bir yere mi gitmen gerekiyor?
Ama onunla yalnız kalmam lazım Damla. Onun benim olduğunu hissetmeye ihtiyacım var. Sorumluluklarını almaya ihtiyacım var. Burada siz hepiniz benim peşimde pervaneyken bunu yapamam. Bir de zaman akıp gidiyor. Sadece hatıralar kalıyor geriye. Ben oğlum büyüdüğünde babam bana emek vermiş desin istiyorum. Beni sevmiş, beni istemiş. Çünkü istenmemek çok kötü. Sevgisiz büyümek. Sonra bütün dünya sevse de seni o sevgisizlik hissi kalıyor. Geçmiyor bir türlü. Yani aklında olmasa bile kalbinde kocaman bir karanlıkla yaşıyorsun ve ben çocuğumun içinde de o karanlık olsun istemiyorum.
Abi.